Ee, yine ailelerimizin bize çok sıklıkla sordukları e, bir diğer soru, bu çocuklar ne yiyebilir, e, neleri yiyemez? E, çok kısaca diyabetli çocukların beslenmesinden bahsedebilir misiniz acaba?
Tabii. Eee, yani diyabetli çocukların beslenmesi deyince aslında, eee, biz hep şunu diyoruz, bizim çocuklarımız aslında sadece insülini eksik olan çocuklar. Yani şunu demek istiyorum, normal sağlıklı bir çocuk ne yiyecekse, eee, benim diyabetli çocuğum da aynısını yiyebilir. Eee, sağlıklı, eee, beslenme, yaşına, eee, boyuna, cinsiyetine göre sağlıklı beslenme. Bunun içerisinde tabii ki, eee, karbonhidrat oranları, yağ, eee, protein oranları belli. E, paketli gıdalardan uzak durmasını, zaten bütün çocuklara söylediğimiz şeylerin aynısını, e, diyabetli çocuklarımıza söylüyoruz. Taze, mevsiminde olan, e, sebzeler, e, doğal yiyecekler, sağlıklı beslenme, hiç özel bir farkı, başka bir şey yok. Özellikle diyet ürünlerini hiç önermiyoruz. Yani diyet ürünleri, e, hiç önermediğimiz bir şey. E, her şeyi yiyebilir bizim çocuklarımız. Yeter ki belli oranda olsun, karbonhidrat oranını bilelim, sağlıklı olsun, kontrollü olsun. Diyabetli çocuklar için bu. Eğer ama COVID enfeksiyonu varsa veya hani enfeksiyonu olan bir diyabetli çocuksa o zaman iştahsızlık falan da olabileceği için daha çok sulu gıdalar, e, işte içinde, e, şekeri olan, işte proteini olan sulu gıdalar yemesini, e, önerebiliriz.